Kader ve kazaya inanmak iman esası mıdır? Kader ve kaza, iman esaslarından söz eden ayetlerde zikredilmemiştir. Ancak her şeyin Allah'ın takdirine bağlı bulunduğuna işaret eden ayetlerin yanı sıra ilahi ilmin olmuş ve olacak tüm varlık ve olayları kuşattığını belirten ayetlerde de bu esas vurgulanmıştır. Bu ayetlerin bir kısmında Yüce Allah şöyle buyurmaktadır: Onun katında her şey bir ölçü, miktar iledir. Her şeyi yaratıp ona bir nizam veren ve mukadderatını tayin eden Allah, yüceler yücesidir. De ki, Allah'ın bizim için yazdığından başkası bize asla erişmez. Bu ayetlerden başka Allah'ın her şeyin yaratıcısı olduğunu, kulun tercihi ile irtibatlı olarak, dilediğini dalalette bırakıp, dilediğini hidayete erdirdiğini, İnsanların ölümlerini onun takdir ettiğini bildiren ayetlerde kapsam açısından kainatta her şeyin belli bir kadere bağlı bulunduğu, bunun da Allah Teala tarafından belirlendiği sonucunu ortaya çıkarmaktadır. Hazreti Peygamber de Cibril hadisi diye bilinen hadiste, kaderi, iman edilmesi gereken şeyler arasında saymıştır. Bu hadise göre Cebrail peygamberimize, iman nedir diye sormuş, o da, Allah'a, meleklerine, kitaplarına, peygamberlerine, ahiret gününe, hayır ve şerriyle kadere inanmandır, cevabını vermiştir. Ehli sünnet alimleri belirtilen ayetler ve Hazreti Peygamber'in hadisleri çerçevesinde kader ve kazaya inanmayı iman esaslarından saymışlardır.